Kanada'da ihtiyar bir adam ekmek çalmaktan tutuklanıp mahkemeye sevk edildi. Yaşlı adam suçunu kabul edip itiraf etti ve yaptığı hatayı şöyle açıkladı. Çok acıkmıştım. Neredeyse açlıktan ölecektim. Hakim şöyle hükmetti. Sen hırsızlık yaptığını biliyorsun ve ben senin on dolar tazminat ödemene hükmediyorum. Bu parayı ödeyemeyeceğini bildiğim için senin yerine ben ödeyeceğim. Duruşma salonunda herkes susmuştu. Hakim cebinden on dolar çıkardı ve ihtiyar adamın tazminatı olarak hazineye götürülmesini istedi. Ardından ayağa kalktı ve salondakilere hitaben, hepiniz suçlusunuz ve her biriniz on dolar ceza ödemelisiniz. Zira sizler öyle bir şehirde yaşıyorsunuz ki, ihtiyar bir adam açlıktan hırsızlık yapmak zorunda kalıyor. Duruşma salonunda dört yüz seksen dolar toplandı ve toplanan parayı hakim ihtiyar adama verdi. İmam Ali aleyhisselam buyuruyor ki, eğer Müslümanların yaşadığı bir şehirde fakir görürseniz, bilin ki o şehrin yöneticileri halkın malını çalıyorlar.